Her karar bir hüküm.
Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın tatlı şeyler.
Şimdi başlatalım. Arkadaşlar kusura bakmayın, yayına geç başladık. iki sıfır öndeyiz. Tamam, yayındayız Ali'cim.
Yani senin şovlarını kaçırdılar.
Ya sağlık olsun, biz her zaman şovcuyuz baba.
Sütü. Türksün değil mi dostum? Tamam.
Artık şortun B mi?
B B B B B B hepsi canaz. Elimde bombayla yakalandım.
Ananı sikim, bombaya bak nereye gitti.
Ali şu bombaları düzgün at bak. Bugün bombaları atamıyorsun.
Laskar.
Çok güzel, çok güzel. Çözün abi, çok güzel.
Bombalar istediğim gibi gitmiyor ya bugün.
Benim diffuse'um vardı galiba. Diffuse'u almış mıyım? Onu alın abi, boşa gitmesin. Sol tarafta.
Neredeydi?
Arkanda. Arkanda. Ha, almamışım.
Yok, almışsın, aldım onu, tamamdır.
Long gelebilirler ha.
Short geçiyorum.
Abi long'u tutalım, ben yine B'deyim.
Short geçiyorum.
Ee, gel ben de lower bakayım. One Dark. Tünel temiz.
Tamam, T-base yapıyorum ben.
Long girdi bir tane, iki tane girdi.
Oh, tamam. Sniper. Bir de sağ tarafı. Harikasın. Şey de al. Sniper de al.
Long giriyorum ben.
Vuruyor.
Biri long'da. Low H P.
Var. Site var bir tane. <clears throat>
Long geliyor.
Long'da. Long'da.
Güzeldi.
Ha, mermi bitmese al alıyorduk ya. Mermi bitti.
O zaman e, koyun bir. Peşinden geleceğim ha.
Ali bana sadece bir tane bomba atsana. Bir tane bomba at.
Sen bunları al kanki. Sen de dursun. Sen birini yersen ben onun silahını alacağım.
Tamam.
Tünel var. Var mı başka yok. Onun silahına. Oo, tünel giriş.
B B B B B B. üç B var tünel. Grande aşağıya bak, dikkat et.
Böyle lower bakın. Lower bakın. Ben B'deyim. Saklanmışım. Ali sen camda kendini göstersene. Adamlar sana sıksın. B girişe doğru geliyorlar. Sessiz sessiz girmeye çalışıyorlar.
Göstereyim bir kere daha kendim tünelden.
Göster.
Yok ki kimse.
Bence long döndüler. Long döndüler. Dikkat edelim.
Ben şurayı keseyim.
Grande soldan geçsene sola. Sessiz ama.
Ali istersen mid gir. Silah var orada keleş.
Son otuz saniye bekliyor
Long'dayım ben.
Bak long dönmüşler.
olabilirler. Bomba da burada. Bomba burada düşmüş beyler.
Yok mu güzel bir silahınız ya?
Ali M dört A bir var. M dört A bir var gel.
Evet tamam, Galil buldum bir tane.
Bu daha iyi lan.
Tamam, keleşimi de buldum.
Tamam. Ben yine B'deyim beyler. Hadi Ali'cim, hadi Ali'cim. Bak keleşi de almışsın.
Long'dayım.
Çabuk. Adamı delirtme.
B'ye geliyorum ben de seninle.
Adamı delirtme.
Ya da lower mu yiyorsan?
Lower gir. Göstermen yeterli. Ali sen short bak. Ben T-base yapıyorum.
Şur şuradan bakıyor musun? Tamam, ben short döndüm. <clears throat> Short short.
Oo, long'dan da girmişler. Two pit, two pit.
Double door arkası olabilir biri.
Peki öldü mü?
Şimdi öldü.
Zıplayarak girdim de kapı arkasına kaldım. Kapı arkasına kalmasaydım iyiydi. Beyler defuse kit almayı unutmayalım.
Seni mi kralım aldık.
Eyvallah. Ali niye defuse kit almıyorsun Ali?
Ben gerek duymuyorum ya. Bombayı bile kuramayacaklar.
O kadar kendine güveniyorsun.
Long girdi bir tane.
Arkalıyorum.
Tamam ben de mid bakıyorum.
Bomba düştü.
Tamam, ben destek veriyorum.
Long hepsi.
Tamam, destek veriyorum kanka, geldim. Girme girme kanka, bombayı koruyalım.
Kar var bir tane.
Oo, beni görmeden nasıl vurdu? Double door içi.
Geldim.
At fırlat hükümsüz.
Geldim beyler.
Eyvallah kanka, hoş geldin.
Double door. Bomba dışarıda mıydı?
Bekle çıksın.
Dışarıda kanka, önümde önümde.
Tek alır.
Bayağı görmem lazım onu. Sike sike önüme gelmesi lazım. Burada duvarın dibinde.
Tamam.
Hükümsüz arkanı kolla sen.
Ben B bakıyorum kanka.
on Double door. on canım var A W P.
Sniper var.
<clears throat> Arabada.
yirmi sekiz saniye var. Hiç boş ver boş ver. Saklan saklan. Kaç kaç yetişemez zaten.
Çok arabanın oraya aynen.
Süper.
A D B. Milimle kaçırmışız.
Tamam. O kaçırdı milimle.
Pardon, pardon, pardon. İçimdeki bomba kurma hissi.
Mid bakıyorum beyler.
Long'dayım.
Sniper var dikkat.
Dark solda.
Öldü.
Çok iyi.
Mid bakıyorum.
Orange, wait. I go. Double door.
Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın tatlı şeyler.
Dark'tan vurdu beni pezevenk. Bir de sniper'ım var.
Dark'ta. Bomba T-Base'e beyler, saldırmayalım.
Short bakan var mı?
Var var. Ali, arkalı onları dikkat et.
T bir.
Sana geliyordur. Dark'taydı en son.
Beklesem mi burada?
Tamam, bomba da oradaydı kanka.
Bir tanesini aldım.
A W P.
Ben daha oynamıyorum. Bekliyorum.
Harika.
Gel Ali, A W P'ni al. Ali A W P'yi al, temizlendi. Hadi lan yetişirsin.
Yetişemeyeceğim ki.
Bir bakıyorum tekrar.
Long'dayım.
B'deyim.
Ya da B geçiyorum ya. Grant sen alsana bir şey.
Short.
Ali sen benimle long'a gel. Zaten mid bakıyorlar ya.
Dark boş görünüyor.
Gerçi orange geliyor.
A W P geldi sana A W P.
B gelecekler. B geliyor.
İki lower. Bir tane daha var.
Bomba düştü.
Bomba lower. Kanka bir tanesi B'nin içinde. Ah. Kötü zamanlama.
Benim hatam B'de düştüm.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, olur.
On oldu, on oldu, on oldu.
Bende şöyle tik var.
Hmm.
Adamın nerede olduğunu biliyorum ya. Bütün bombaları sallıyorum anasını satayım. Bir türlü kurtulamıyor.
B, long flash.
Long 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 long.
B temiz kanka. Tünel temiz.
Bir tane daha double door var.
Burada var.
Long arkası bir tane.
Orospu çocuğu. İplikçi ne bileyim ya. Full T-base car. Double door.
Bomba long.
Oo.
Don't rush, don't rush.
Double door içi.
Biri short'tan geliyor.
Top mid'de.
Ali o short'tan gelecek kesin.
Gösterme Grant.
Ali bekle, sabırlı ol.
Short'tan bu tarafa doğru geliyor herhalde ya. Long'a da geliyor.
Catwalk'tan gel. Catwalk'ta ses var.
Çok güzel. A W P düştü.
Harika. Diğer
Geldi kanka. Of. Nokta atışı ya.
Maşallah ölüm takım olduk ya.
Vallahi kanka geçen de öndeydik ama maşallah. İyi ki maşallah dedin.
Yani.
Yoksa nazar değecekti.
Gevşedik geçen maç gevşedik, o yüzden öyle oldu.
Ya hayır, orada e, çok sessiz gittiğim yerde de adam direkt beni bekliyor şeyde. Öyle bir timingi var ya. Yani bir şey açtılar diye şüpheleniyorum ama bir şey diyemem tabii. Çok sessiz beyler.
Tünele sessiz.
O zaman short dönecekler.
Ben T-base yapıyorum.
O iki upper mid var sağda.
Oh, T B S'liler. Hükümsüz dikkat et, geliyor sana doğru. Ses verme bence.
İnşallah gelir.
Bekle orada. Oradan aşağı atlayacak. Bomba bizde beyler. Bir arkası. Harikasın.
Çok iyi. Çok iyi.
Lan mermim bitmese onu da vuracak. Hadi bakalım at kılıcı. Hadi be. Sağda bir
Kusura bakmayın beyler.
Orange don't rush. Orange don't rush.
Yok yok, çok iyi çok iyi.
Orange don't rush. Go go. Orange go. Ha pardon kanka, gel buraya, gel buraya, gel buraya kanka, hiç bakma, gel buraya. Gel buraya.
Arkayı kontrol edin, arkamızdan gelecek.
Yok yok, ses duyun lower'da. Geliyor.
Gelmez daha.
Zamanı kalmadı zaten. Ya gelecek ya kaçacak. Eğer sniper varsa sevdirecektir.
<clears throat> Long aldım beyler.
Şeyi droplasana, yeşilliği droplasana.
Short geçiyorum.
İki dark.
Nereden buldular parayı ya?
Don't rush guys, don't rush. Saldırmayalım, saldırmayalım.
Ben A site'dayım.
Short gelebilir.
Short'tan gelecekler.
Ah, Catwalk short'a geldi. At bir daha bir
Short var. Hala short.
Abi.
Bu kadar güzel. Beyler mid yapalım. Mid. Birimiz long'u arkayı korusun.
Hızlıca mid girelim.
Diğer herkes mid'e baksın.
Tamam, ben arkadayım. Midi kapatıyorum.
Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın tatlı şeyler.
Midi kapatıyorum. Sonra geçiyorum longa.
Tamam. Mid'den B yapabiliriz veya short.
Ben arkadayım hala.
Short var.
Long girdim.
B temiz.
Boş boş. Dur sakin.
Short var.
Short'tan geliyor.
Onu iplik için dedim.
City geldi, aman dikkat edin.
City.
Short da var. Tamam, son adam short'ta. Long da dönmüş olabilir. Long'a da dikkat edelim. Bu iplikçi dedim ne kadar akıllı bir insan ya.
Allah çarptı.
Adamın silahları güzel, skin var adamda.
Beyin fışkırıyor pezevenkten.
<laughs> Reis sakin ol ya Samet'im. Tamam maç kazanıyoruz bak, mutlu olman lazım. <laughs>
Tekrar kapat.
Kanka gir, arkandayız.
Rush'a dikkat.
Aa.
Pardon. Short geldi, long geliyor.
Kanka kur kutuya, kur kutuya, kur kutuya.
Yak short, yak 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 yak.
Geçti.
Short.
Görmedi seni.
Short geldi.
Dedim ya bir long bir short değil.
Ben olsam çözmem.
Sen öyle dedin ya şimdi amına kodumun evlatları bilerek yaparlar.
<laughs> Ya harbiden yaparlar. Neyse. Beyler aynı taktik. üç kişi eee, A zorlasın. iki kişi B gitsin yavaşça. Kanka senle biz B'ye gidelim.
Sessiz.
iki B.
iki B.
Hiç girmeyelim, hiç gösterme. Furkan hiç gösterme kendini.
Tamam kanka. Ben duvarın arkasında beni görmez zaten çıkarken.
Aynen.
Ses verme.
Long'da var bir tane.
Atlama sesi verdim bilerek.
Mid kapı.
Gel kanka. Ben yavaş yavaş B'ye giriyorum.
Harikasın. Arkam var. Harikasın.
Arabada.
Düştü beyler.
Arabada.
B var içeride.
İplik Nedim var.
Ne dedim? Ah be.
Güzel güzel, hadi bakalım. Devam.
Hızlı B.
Bence hızlıca B yapalım. Hızlıca B yapalım.
Haydi.
Hızlıca B.
Hadi koş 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 koş.
Abi arkadan bir tane flash atın. Sadece bir tane flash atın.
Kör.
Araba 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 araba. Dışarıda var, dışarıda var.
Kapı var bir tane.
Tünel geliyor.
Tünel içi geliyor.
Ya o beni nereden buldu ya? Tünel geldi bir tane.
Ya ölsene orospu çocuğu, öl ya. O tünelde nasıl öldün Ali sen ya?
Tünelden ölmedim ben ya. Arkadan kapıdan vurdu beni.
Sen niye aşağı indin ki kanka?
Nereden ölen benim ya.
Aşağıda ki arabadaydım ben ya.
Ha, doğru doğru.
Arabadaydım, tünele bir bakacaktım tünel geliyor diye.
Kapıda vurdu, tamam.
Smoke'tan geldi gitti valla.
Ananın amına koyayım ya. A W P var midde.
Short.
Long bende.
Mid var. Short'a döndü. Sniper dikkat et.
Ay, low H P long. Kafayı da ölmedi. Diğeri long'da kanka. Yani çok çok az.
Long geliyor muhtemelen.
Hiç göstermesem bile kâr bizim için. <clears throat>
Yetişse de çözemeyecek ya.
Şimdi ben o orospuyu yakaladım, iplikçiyi. O orospu nerede?
Dikkat karşına çıkmasın. Sessiz.
Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın tatlı şeyler.
Az daha vuracaktı seni ha.
Ona ben kafayı taktım kanka ya. Onu ben zıplatacağım. <clears throat> Hadi beyler hızlı be.
Sıvı. Sal bombayı. Bir tane yukarıdan flash geliyor. Attım. Ya o nasıl rushladı.
Çok güzel, girin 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 girin.
Sniper.
Çok güzelsiniz.
A W P var şeyde. Kapıda.
Ali kutuların arasında dikkat et. Ali B boş, gir gir gir. B boş.
Vurdum ayaklarından ölmedi pezevenk ya.
Bomba nerede ya? Ay, dikçiye bak.
B site. B site. Kanka.
Canı çok azdı, vurdum ona ya. Nice try.
Beyler ben direkt midi yakıyorum. Sonra sisliyorum, midden saldırıyorum. Siz bekleyin, ben açacağım kapıyı.
Ben de bir long göstereyim bari.
Çok da ölmedi şu.
Çok iyi.
Orada.
Mid A W P.
Kör. Harikasın.
Beyler hadi midi temizledim. City lan City A W P, aman okuyun mermi değiştiriyordum. Budur be.
Harika.
Çok güzel oldu. Çok güzel zevkli maçtı. Güzeldi. Level de atladık. Ay ay. İyi beyler. Hayırlı akşamlar diliyorum ben. Var mı bir isteğiniz?
Hayırlı akşamlar.